Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle yine Titan Clockman'le bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ama bugün yeni bir misafirimiz daha var. Titan Clockman gelmeden önce arkadaşlar böyle Titan Clockman videoları izliyordum ki onun hakkında böyle bilgiler edinelim. Yeni farklı özellikleri varsa onları da öğrenelim diye. Onun hakkında böyle videolar izliyordum o gelmeden önce. Neyse birazdan ben sizlerle birlikte de izleriz. Şimdi arkadaşlar bugün dediğim gibi Titan Clockman dışında bir misafirimiz daha var. Önceki videoda dediğim gibi arkadaşlar Titan Clockman'in bir bebeği varmış. Ben de o videoyu istiyorsanız eğer Titan Clockman bebeğinin videosunu çekmemi istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma abone olun falan derdim. Ben de Titan Clockman'e bir sorayım. Bebeğini getirmez bize sinirlenir falan filan diye. Ona bir sordum arkadaşlar. Titan Clockman gelmeyi kabul etti. Titan Clockman bebeğiyle birlikte gelecek. İnşallah öyle olur. Yani dakika olduğunu düşünüyorum. Bir önceki videoda dakikti. Tam zamanda gelmişti. Yine bu saatlerde gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu civarlarda gelmesi lazım. Biz videoya başladık. Ki yine geldi bak, yine aynısı oldu arkadaşlar. Bir önceki videoda aynısı olmuştu. O videoyu da izlemediyseniz kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Bakalım Titan Clockman bebeğini getirmiş mi? Göreceğiz. Hadi bakalım. Açıyorum ben de. Ah evet, Titan Clockman gelmiş. Merhaba Titan Clockman, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bebeğimle geldim size.
Hoş geldin. Biz de onu istiyorduk zaten. Ha, gerçekten bebeğini getirmiş. Gel. Arkadaşlar Titan Clockman bebeğini görmüş olduk. Gerçekten çok tatlı bir bebeğe benziyor lan. Neyse şöyle kapıyı kapatalım. Merhaba Titan Clockman, sen de hoş geldin. Bebek konuşmayı bilmiyordur herhalde. O da hoş gelmiş. Merhaba.
Hoş bulduk.
Neyse şimdi gel salona doğru geçelim arkadaşlar. Biz salona doğru geçerken bakalım Titan Clockman bebeği, çok bağırsam da rahatsız olurum bilmiyorum ama arkadaşlar Titan Clockman bebeğiyle birlikte şimdi Titan Clockman gelmiş. Neyse ben onu bir oturtayım, ondan sonra şey yapacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Titan Clockman ve Titan Clockman bebek gelmiş arkadaşlar. Şimdi evimize zaten bunu istiyorduk. Titan Clockman'in de gelmesini, Titan Clockman bebeğinin de buraya gelmesini istiyorduk. Şimdi Titan Clockman bebeğini bir iki defa seveceğim arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir şey oldu. Şöyle bir yaklaşayım. Dur.
Uzak dur.
Neden uzak? Tamam arkadaşlar bebeğine şey yakınlaşmamı istemiyor. Tamam olabilir. Neyse, en azından videosunu çekelim arkadaşlar. Size göstermek için, onun videosunu çekmek için buraya çağırmıştık zaten. En azından bir videosunu çekelim. Eren yaklaşsana. Bebeğin videosunu çekelim. Çok tatlı gözüküyor oğlum bak.
Uzaklaşın.
Yaklaşın. Oğlum biz video çekmek için buraya geldik. Eren niye böyle yapıyor ki? Gel bakayım bir. Gel gel. Oğlum biz Titan Clockman'in bebeğinin videosunu çekmek için onu buraya çağırdık. Eve onun için çağırdık. Ama bize videosunu çektirtmiyor. Ne yapacağız şimdi? Yani bizim amacımız Titan Clockman bebeğini görmek, hani onu bir sevmek falan filan. Onun bebeğinin videosunu çekmek için buraya geldik arkadaşlar ama Titan Clockman hala bir şey yapmıyor yani. Merhaba Titan Clockman, bir şey mi oldu? Ne oldu?
Bebeğin canı sıkıldı. Oyuncak getirin.
Bebeğin canı sıkıldı, oyuncak getirelim. Tamam oyuncak getirebiliriz. Tamam sen geç. Arkadaşlar ben Titan Clockman bebeğe bir oyuncak getirelim. Tamam şimdi şurada vardır. Arkadaşlar şöyle bir bebek aldım. Zaten bebekler yani oyuncak bebekleri çok sever değil mi yani? Sen oyuncak bebekle oynamaz mıydın abi küçükken? Bebekler oyuncak bebeği sever. Zaten başka da oyuncağım yok.
Tabii.
<laughs> Bunu vereceğim. Bakalım hoşuna gidecek mi arkadaşlar? İnşallah hoşuna gider. Evet Titan Clockman. Bebek, oyuncak bebek getirdim. Al.
Bu nasıl oyuncak? Böyle oyuncak mı olur?
Bu oyuncağı sevmedi herhalde. Başka oğlum, başka oyuncak yok ki. Tamam, ben başka oyuncak getireyim o zaman. Oğlum başka oyuncak yok. Ne getireceğiz? Allah Allah. Oğlum bu oyuncaktan başka ne oyuncak getireceğiz şurada?
Ne bileyim.
Var mı başka oyuncak? Cebinde falan oyuncak var mı başka? Bir dakika. Clockman. Ne? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Allah için bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Titan Clockman, sana yeni bir oyuncak getirdim. Al.
İşte bu oyuncak dediğim böyle olur. Aferin.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam. O zaman oturalım. Yani Titan Clockman olduğu için ona saatimi verdim arkadaşlar. Yani saat adam olduğu için saatle oynar diye düşündüm. Çok mantıklı düşünmüşüm ama, gördün mü? Bebek, yani oyuncak hoşuna gitti, pardon. Saat hoşuna gitti, oyuncak değil ama neyse onunla oynar diye düşündüm. Gel şimdi. Ben şöyle oturayım. Neyse sen gelmeden önce senin videolarını izliyordum. Şimdi istersen birlikte de izleyebiliriz. Sen gelirsin birlikte izleriz diye tutuyordum burada. İzleyelim mi?
Bebeğin karnı acıktı ama.
Ha, bebeğin karnı acıktı. Tamam, bebeğin karnı acıktıysa biz sonra şey yapabiliriz, izleyebiliriz. Önce bir bebeğe yemek getirelim. Tamam. Bebeğe yemek getirelim. Bebeğe ne yemek götüreceğiz oğlum? Bebek ne yer ki? Eyvah. Bebeğe ne götüreceğiz oğlum? Hiç yemek yok ki bizde.
Oğlum bebek çikolata sever.
Bebek çikolata sever. Çikolata olabilir, mantıklı. Çikolata. Tamam, şöyle bir tane çikolata var. Olur mu? Yani her bebek çikolata sever değil mi?
Olur olur.
Mantıklı lan. Aferin lan. Vallahi kafan çalıştı ha.
Tabii oğlum.
Tamam. Bebeğe çikolata götürelim arkadaşlar. Yavaş dikkat edin.
Evet.
Bebeğe çikolata götürelim arkadaşlar. Bebekler çikolata sever. Çikolata sevmeyen var mı ya? Yazın bakayım yorumlara. Ben inanmıyorum çikolata sevmeyen olduğuna. Neyse bebeğe bir çikolata götürelim. Al bakalım, bir çikolata getirdim sana.
Bu ne böyle? Böyle yemek mi olur? Başka bir şey getir bana.
Abi yemek yok ki. Başka ne götüreceğiz?
Yapalım.
Ya ne yapacağız oğlum biz yemek yapmaktan ne anlarız?
Menemen yapalım.
Sipariş versek menemen bu mevsimde domates mi var abi? Ne yapsak? Çikolata olmadı. O zaman şey yapalım. Ne yapalım? Yemek sipariş etsek gecikir, sinirlenir bu sefer bize kızar. Şey yapalım. Bir dakika. Şimdi biz ona oyuncak bebek götürdük, oynamadı. Saat verdik, oynadı. Demek ki saat Clockman olduğu için, saat adam olduğu için saatten hoşlandı. Saat neyle çalışır? Pille çalışır. Mantıklı mı sence?
Peki ya şarjlıysa?
Bilmiyorum. Şarj kablosu mu götürelim yemek olarak?
Denemek lazım.
Bilmiyorum. Bence pil daha mantıklı. Ne diyorsun? Pil deneyelim mi?
US.
Riskli ama.
Hmm.
Kızarsa bize, dalga geçiyor sanarsa gerçekten yemek diye pil götürdük. Ama oyuncak diye de saat götürdük. O hoşuna gitti. Yemek diye de pil götürürsek inşallah kızmaz. Deneyelim mi?
Dolu pili var mı?
Var, dolu pil var. Odamda var yani.
Deneyelim bari.
Emin misin? Tamam hadi deneyelim. Bak, aklıma başka bir şey gelmedi çünkü yani. Deneyeceğiz abi, inşallah kızmaz. İnşallah yine mantıklı bir şey yapıyoruzdur. Aslında çok mantıksız ama Titan Clockman için mantıklı. Şimdi benim piller nerede? Aha burada. Vallahi iki tane pilim var. Hem de iki tane bak. Daha ambalajı duruyor.
Kalem pil mi?
Evet. Fark etmez herhalde.
Ha tam çocuk için.
Evet, çocuk için küçük pil bak.
Çocuk için ya. <laughs>
Aa, mantıklı. Dur bakayım, bir de bunu deneyelim. Gel kanka. Titan Clockman, sana başka bir yemek getirdik. Pil.
Aferin, yemek dediğim böyle olur.
Gerçekten <laughs> yani abi çok garip ya. Ulan oyuncak diyor, saat verdim hoşuna gitti. Yemek dedi çikolata verdim kızdı bize. Yemek diye pil verdim gene hoşuna gitti. Ama o Clockman abi, onu insan olarak düşünmemek lazım. Mantıklı olan buydu zaten. Tamam artık izleyebilir miyiz?
Olur, izle.
Heh, artık izleyelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu videoları az önce siz yokken, daha doğrusu video başlamamışken, Titan Clockman bebeği de yokken bu videoları izliyorduk. Şimdi şöyle açayım, videoyu izlemeye devam edelim. Burada Titan Clockman'ın abisi var arkadaşlar. Onu da bir önceki videoda öğrenmiştik. Bu şu an ekranda gördüğünüz Titan Clockman bizim şu anda görmüş olduğunuz Titan Clockman'ın, yanımızda olan Titan Clockman'ın abisiymiş arkadaşlar. Abim de bayağı güçlüymüş Titan Clockman.
Tabii ki de abim çok güçlüdür.
Abisi çok güçlüymüş arkadaşlar. Gerçekten abisi çok güçlüymüş. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu videolarda bayağı garip şeyler oluyor. Şöyle sesini de biraz kısayım da. Bayağı baksanıza böyle güçlü bir abisi var arkadaşlar. Sanırım karate falan da biliyor. Karate biliyor mu abi?
Tabii ki de biliyor.
Karate de biliyormuş. Bunun abisi bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Şimdi kendisi de çok güçlü olduğunu iddia ediyor ama kendisi daha güçlüydü sanırım. Bilmiyorum. Neyse. Ne yapalım? Videoyu izlemeye devam edelim arkadaşlar. Biz videoyu keselim o zaman. Şunları izleyelim. Bir şey olursa devam ederiz yani. Oğlum bayağı video izledik aslında. Yeter mi ya? Vallahi sıkıldım biraz artık. Ne yapalım Titan Clockman, başka bir şey yapabilir miyiz?
Bebeğimin uykusu geldi, onu uyutman lazım.
Bebeğin uykusu geldi, onu uyutman lazım. Biz örtü falan getirelim o zaman. Örtü ister misin?
Olur.
Olur. Tamam, biz bebek için örtü falan getirelim o zaman, örtü mantıklı olur. Örtü. Olur dedi ama emin miyiz?
Örtü.
Normal örtü götüreceğim. Şimdi <laughs> yemek diye pil götürdüm. Normal örtü götürmeli miyim sence? Yoksa başka bir şey mi götürmemiz lazım? Yani soralım. Şey, normal örtü istiyorsun değil mi? Yani burada var gerçi bir tane, dur. Şunu versem bu olur mu?
Olur.
Tamam o zaman şey, bebeği uyut da. Nerede uyutacak bebeği? Tamam, istediğin yerde bebeği uyutabilirsin. İstersen benim yatağımda da uyutabilirsin. Biz ne yapıyoruz oğlum? Nasıl video oldu ya? Neyse sen korkma. Bebeği uyutalım, o sonra yemek sipariş edelim. Biz de, ben de acıktım abi.
Ben de ya.
Bir yemek sipariş edelim, sonra biz yemek yiyelim. O nasıl olur mu?
Olur.
Tamam, sen bebeğini istersen uyutabilirsin. Buraya bırakıyorum. İstersen burada uyut, istersen odanda uyut. Biz de ne yemek sipariş vereceğimize bakalım. Gidelim bilgisayardan da yemek sipariş verelim bari.
Ben sıkıldım, gideyim artık.
Ama yemek sipariş edecektik ama.
Boş ver, sonra yerim.
Tamam. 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 Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz belki.
Hoşça kal. Tamam, sen Clockman'i götürelim arkadaşlar. Siz de umarım videomu beğenmişsinizdir. De daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Titan Clockman ile video aslında yemek de yiyecektik arkadaşlar. Yemek de yemek istiyordum. Video daha uzun olsun diye, videoda daha fazla şeyler yapalım diye, bilmiyorum arkadaşlar ama Titan Clockman gitmek istedi. Gitsin zaten, bebeğin de uykusu falan gelmiş arkadaşlar. Zaten bebeği de bizi sevdirtmedi. Onda hala biraz şeyim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Belki bir sonraki videolarda, yani sonraki videolarda Titan Clockman'le birlikte bir video çekebiliriz tekrardan. Bir yemek falan yiyebiliriz. Bilmiyorum, ne yapmak istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bunun abisi falan gelirse biz onu nasıl doyuracağız?
Doyuramayacağız. Abisi gelmeyecek o yüzden.
Gelmemesi lazım yani, abisini çağırmayacağız abi.
Powerbank falan fırlatmak lazım.
<laughs> Harbiden. Aa.
Jeneratör mü alsak?
Yemek olarak <laughs> olabilir aslında. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha çok bu şekilde video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve Titan Clockman'le veya farklı videolar istiyorsanız yorumlar kısmında ne istediğinizi yazın. Onları da kısa zamanda çekeriz. Şuradan kanalıma abone olun. 3 tane de farklı video çıktı. Hangisini izleyebilirsiniz tıklayın, onları izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.